Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir özel videoyla sizinle birlikteyiz. Bugün annelerimiz hakkında konuşacağız. Aslında Anneler Günü'nün hikayesi 100 yıldan daha uzun süre öncesine dayanıyor. Fakat Anneler Günü'nü ortaya çıkartan, kutlanması için ön ayak olan Anna Jarvis ölürken biraz mutsuz öldü. Öyle ki 1912 yılından itibaren, hatta 14 yılından itibaren Anneler Günü her yerde kutlanmaya, bizim ülkemizde de kutlanmaya başladıktan sonra 1940'larda artık ölmeden birkaç yıl öncesinde Anna Jarvis çok mutsuzdu. Çünkü Anneler Günü'nün bir ticari etkinlik haline gelmesi onu gerçekten çok üzüyordu. Biz bugün de benzer şeyleri görebiliriz. Elbette halen başka günler gibi ticari anlamda öne çıkmasa da bugün de Anneler Günü'ne baktığımızda bir çiçek almak istediğinizde normalde aldığınızdan daha pahalı ya da o güne özel başka kampanyalar, başka alışveriş yöntemleri ortaya çıktı. Aslında ticari olmasından Anna Jarvis ne kadar rahatsız olduysa biz de benzer şekilde bundan rahatsız olmalıyız. Çünkü aslında Anneler Günü bizim şimdiye kadar kutladığımız bütün günlerden daha özel ve bizim kutladığımız günleri bir tarafa bırakalım. Sadece o gün değil, o gün annemizi onurlandırdığımız, annemize hediye aldığımız, özel bir şekilde kahvaltısını hazırladığımız, onu iyi hissettirecek, gerçekten anne olmanın tadına varacağı bir gün olmasının yanında aslında biz herkesi unutabiliriz ama annelerimizi unutmuyoruz. Çünkü hiç kimse bizi annemizin sevdiği gibi sevmiyor. İsa'nın da bir annesi vardı, Meryem. Meryem İsa'ya annelik etti. Aslında sırf bundan dolayı özellikle Katolikler arasında Meryem'in çok özel bir yeri vardır. Yani onun Tanrı'nın annesi ünvanını ona vererek onu farklı bir yere koymuşlardır. Tabii ki bazı konular tartışmalı olabilir ama bizim bildiğimiz gerçek şudur.
İsa'nın annesi İsa'yı gerçekten çok sevdi. İsa'nın annesi sürekli onun yanında durdu. Zaten onu doğurmak için çok ciddi bir serüvenden geçti. Çok ciddi bir çaba sarf etti. Bizim bildiğimiz en önemli sahnelerden bir tanesi İsa'nın annesinin oğlu çarmıha gerilirken onun yanında durması. Çünkü İsa'nın doğumundan çarmıha gerilmesine kadar 30 küsür yıl geçti. Ama Meryem, İsa kendisine müjdelendiğinde bakire bir şekilde onu doğuracağını kutsal ruh aracılığıyla kendisine gelen melekten duyduğunda kalbine bir bıçak saplanacakmış gibi olacağını duyduğunda büyük olasılıkla onun hayatının farklı olacağını biliyordu. Ve evet, onun yanında durdu. Çarmıhta bizim gördüğümüz başka bir şey daha var. İsa'nın çarmıha gerildiği sırada Yuhanna'yı annesine göstererek işte oğlun demesi ve annesini de Yuhanna'ya göstererek işte annen demesi çok önemli bir ayrıntı olsa gerek. Ki biz biliyoruz İsa'nın öğrencileri arasında Yuhanna'nın dışında herkes şehit edilmişti. Belki de İsa annesinin evlat acısını bir kez daha yaşamasını istemediği ve onun yalnız kalmasını istemediği için ne yaptı? Annesini Yuhanna'ya teslim etti. Yuhanna'ya emanet etti. Eceliyle ölen tek kişi Yuhanna'dır. Evet, İsa'nın annesi İsa'nın yanında durdu. İsa annesine sevgi gösterdi, saygı gösterdi. Biz kutsal kitaba baktığımız zaman vaat içeren tek buyruğun çocukların anne babalarına saygı göstermeleri gerektiğini okuyoruz. Mısır'dan Çıkış 20. bölüm 12. ayette çok açık bir şekilde ifade ediyor. Diyor ki annene babana saygı göster ki ömrün uzun olsun. Yine biz şunu biliyoruz. Anneler annelik ederken onların üzerine bir yük olmadığını biliyoruz. Mezmur 127. bölüm 3 ve 5 arasındaki ayetlerde çocukların Tanrı'dan bir armağan olduğunu biliyoruz. İkincisi, her kadının çocuk doğurmak zorunda olmadığını. Ayrıca kadınların çocuklarını nasıl doğuracağına kimsenin de karışamayacağının altını çizmek isteriz.
Evet, bir gün yetmez. Bizim annelerimize göstereceğimiz sevginin, onları onurlandırmanın sadece bir günü yok. Her gün biz annemizi, annelerimizi onurlandırsak yeter. Tabii bununla birlikte bir başka sıkıntı da şu anda annesiz hayatını yaşayanlar ya da annesini hiç göremeyen insanlarla ilgili. Bir zaman bir yazar bununla ilgili öyle bir söz söylemişti. Annesiz yaşayan bir çocuğun farklı bir forma dönüştüğünden bahsetmişti. Gerçekten annesinden, o annesinin sütünden, o annesinin kokusundan, o annesinin varlığından, sıcaklığından, şefkatinden uzak yaşayan herkes çok büyük bir eksiklik içinde olduklarını hissedeceklerdir. Ama Tanrı aynı zamanda bizim annemiz gibi bize bakar. Çünkü biz Tanrı'nın sözüne baktığımızda, örneğin Yeşaya 66. bölüm 10 ve 11'de Yeruşalim'i anneye benzetir. En önemli ayetlerden bir tanesi şudur. Onu okuyarak yavaş yavaş toparlamak istiyorum. Yeşaya 49, 15. Kadın emzikteki çocuğunu unutabilir mi? Rahminden çıkan çocuktan sevecenliğini esirger mi? Kadın unutabilir ama ben asla seni unutmam diyor Tanrı'nın sözü. Evet, Tanrı aynı zamanda bizim annemizdir. Duymuşsunuzdur. Bazen bazı anneler değişik sebeplerden dolayı çocuklarını unutabiliyorlar. Ama Tanrı sizi asla unutmaz ve sizi sonsuz bir sevgiyle sever, sonsuz bir sevgiyle kendisine çeker. Bugün eğer şimdiye kadar yapmadıysanız yapmaya başlayın. Her gün, her fırsatta annenizi ne kadar sevdiğinizi, onlara ne kadar minnet duyduğunuzu, onların varlığından ne kadar keyif aldığınızı ve onun sizin annesi olmasından ne kadar onur duyduğunuzu söylemeye başlayın. Ticaretten bahsetmiyorum. Ama sarılarak, dokunarak, onun için bir şeyler yaparak, onun yanında durarak, onunla zaman geçirerek sürekli onları onurlandırabilirsiniz. Çünkü onlar gerçekten buna layıktır.
Tanrı sizi korusun ve kutsasın. Bütün annelerin Anneler Günü'nü içtenlikle, sevinçle kutluyoruz. Esen kalın.